Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Önce ipimize boncuğumuzu diziyoruz. Ve şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane zincir çekelim. 4 tane boncuk alıyoruz. Ve boncuğumuzu kapatıyoruz. Buradaki zincir tepesinden sabitliyoruz. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar 3 zincir, 3. zincir tepesinden kapatıyoruz. 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki zincir tepesinden kapatıyoruz. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz. Buradaki 4 tane zincir çekmiştik. Buradaki oluşan yuvadan sabitliyoruz. Tekrar aynı yuvadan bir sık iğnesi, tekrar 4 tane boncuk alıyoruz ve aynı yuvadan tekrar sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar dibinde bir tane sık iğnesi, 1 2 3 tane zincir çekiyoruz ve ilk kapattığımız 4 boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı boncuk tepesinden kapatıyoruz. Burada küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz.
Modeli kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar aynı yuvadan bir tane sık iğnesi daha örüyoruz ve tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar aynı yuvadan bir tane daha sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve buradaki diğer taraftaki 4 boncuk tepesinden sabitliyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan aynı boncuk tepesinden kapatıyoruz ve küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar aynı yuvadan bir tane sık iğnesi örüyoruz. 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dibinde tekrar bir tane sık iğnesi örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar buradaki 4 boncuk tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı boncuk tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz ve boncuk tepesinde küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki oluşan yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar bir tane sık iğnesi daha örüyoruz ve tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Aynı yuvadan sık iğnesiyle kapatıyoruz. Bir tane sık iğnesi daha örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve diğer boncuk tepesinden sabitliyoruz.
Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan, yani aynı boncuk tepesinden kapatıyoruz ve burada küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki yuvadan sabitliyoruz. Tekrar aynı yuvadan bir tane sık iğnesi örüyoruz. 4 tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu kapatıyoruz ve tekrar aynı yuva içerisinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Hemen dibinde bir tane sık iğnesi daha örüyoruz. Aralarda 3 tane boncuk aralarda 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar diğer boncuk tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve aynı boncuk tepesinden kapatıyoruz ve küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar 4 tane boncuk alıyoruz. Kapatıyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve buradaki yuvadan bir tane sık iğnesi, tekrar dibinde, yani iki tane sık iğnesi örüyoruz arkadaşlar. 4 boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir sık iğnesi daha örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve diğer boncuk tepesine sabitliyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı boncuk tepesinden küçük bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki zincirle tepesinden 4 ya da 5 tane zincir çekiyoruz ve buradaki 4 boncuk tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki boncuk tepesinden sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyoruz ve tekrar bir sonraki boncuk tepesinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor.
Kolay ve gösterişli bir kum boncuk oyası arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.